Bari benim hayatıma devam edeyim ya. Usta benim hayatım vardı Pumpkin hayatı diye. Pumpkin hayatı üç çekeceğim. üç mü dört mü ben orasını bilmiyorum valla. Başlı e, Pumpkin hayatı kaçsa artık. Unuttum. üç mü? Evet üç. Pumpkin hayatı üç çekeceğim amca, tamam mı? Ben emre iş bul bulacağım. Şimdi hemen e, freezeleyelim şunu da. <laughs> Hemen video başlatıyorum. Başlattım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Pumpkin hayatı üç çekeceğiz. Hemen başlayalım. Usta bana şuradan bir iş versene ya. İ- iş ayarla. Hmm, iş mi ayarlayayım sana? Tamam ayarlarım kardeşim. Sen ne demek, ben sana iş on numara beş yıldız yapacağım. Nasıl? Hemen gel. Video durduruyorum. Tamam. Dayı videoyu başlattım. Şimdi de ki e, demem bir şey. Tamam. Gidelim şöyle kasalım bari. Tamam. Ben de bari gideyim ya. Dur lan, bunların arasında bir şey mi var? Lan bu ne? Garip bir şey buldum da. Neyse artık. Bari bunu alayım ben. Evet, alayım alayım dur dur. Dur, bu, bu elimi bıraksın bunu. Heh. Bir dakika. Çok güzel mi bir şey buldum. Şimdi hemen al altı altı tın altın alt ı. Arada ı yok. Ana ı yazılmıyor. Bari i yazayım. Altın. Altın oldu. Nerede? Şunu silelim. Altın. Tamam. Kasayım. Bir kendi hayatımı çık çıktım. Şu olanlara bak ya. Video daha duruk değil mi? Evet.
Kıralım. Ah! Ah! Ayağım! Ayağım! Ah! Pumpkin iyi misin? Hayır. Ah! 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 Patronunuzu çağırın lan. Tamam. Ne oluyor? Ayağıma şey battı. Oh. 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 Ay, kurtuldum. Teşekkürler. Oh. İksir basalım. Tamam, iyileştim. Teşekkürler. Oh. Tamam. Kasmaya devam edeyim ben de. Elim bir kırılıyor. Bıktım ya. Allah Allah Allah. Oradan elim kırılsın, oradan bir şey olsun, oradan e, bacağım ağrıyor, oradan düşeyim. E, böyle hayat, hayat mı olur kardeşim? Böyle hayatın içinden geçeyim zaten. Allah Allah Allah. Herkesin içinden geçeceğim de geçemiyorum yani. Of of. Benim kolum hayra mı kırık? Tamam, kırık değil. Sen git. Bıt. Heh. Kıralım. Hemen. Tamam. Video hayra başlamadı. Bari ben de evime gideyim ya. Evet, evime gideyim. Annemi rahat bırak. Hayır, bırakmayacağım. Bırakırsam ne olur? Bir şey olur. Geliyorum. Geliyorum. Ah! Lan dur. Bu değil. Heh.
Annem rahat bırak. Hayır gel bakalım. Geliyorum. Ah. Lan kapan mı? Lan kapan Pumpkin. Sen adın neydi ya? Kapan mıydı neydi? Ah. Ah. Tamam Pumpkin, sakin ol, sakin ol. Sakin ol Pumpkin. Pa- Pumpkin anlaşabiliriz, sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Sakin olmayacağım. Sakin olmayacağım. Bir dakika lan, benim gözüm neden böyle? Heh. Hadi patla. Daha patlayamıyor. Lan. Ah. Ama benim gözüm kör olmadı. Sen bittin ulan. Ana normal Pumpkin'e döndü. Aha normal Pumpkin'sin. Ah! Sıkıyorsa beni öldür lan. Öldürürüm. Aa, benim gözüm beyaz olmuş. Lan. Heh. Hadi vs. Geliyorum. Gel. Hmm. Bir, bir saniye. Heh. Hmm. Aa, kafam koptu. Adamı adamın kafasını kopardım, diyor ki hayra gel gel diyor. Kafam koptu. Aa. Benim hayatım neden böyle ya? Benim hayatım çok kötü. Bir saniye. Heh. Benim hayatım dünya en kötü hayat olabilir ya benimki. Şunu silelim hem de.
Adamı hasretmeyin ha. Anne geri gelmişsin. Geri geldim. Sü. Ronaldo. Sü. Ama ben sen kafa atacağım. Çünkü sen neden savaşıyorsun he? Sen savaşmayı yasaklamamış mıydım ben? He? Ee, o zaman sen kurtaramıyordun. Bak bak anneye kızıyor bir de. Vay hıyar vay. Vay hıyar. Anne. Anne. Vallahi kendimi patlatacağım ulan. Bir saniye kendimi patlatacağım ben. Edit diyor. Bundan ben kendime patlatıyorum. Artık ben bu dünyadan bıktım. Yanacağım. Hayır. Kendini yakma. Anne bu hayatımın sonuydu. Artık Pumpkin hayatı gelmeyecek. Pumpkin hayatı gelmiyor bundan sonra. Pumpkin hayatı bitti. Artık Pumpkin hayatını çekmeyeceğim çünkü sonum geldi. Oh. Yanıyorum galiba.
Ama
Oğlum öldü. Allah ölüyorum. Ağzımda yanacak. Ağzım yandı. Oğlum konuş lütfen. Oğlum öldü. Neden? Neden böyle olacaktı?
Bir saniye. Bunun içinde bir şeyler dönüyor. Allah! Gri oldu. Lan gri oldu. Hmm. Yanıyorum. Nükleer de patlayacak. Anne. Anne sen kalın, ben gidiyorum. Aa, Aa, oğlum gitti. Oh.
Diyeceğim baktım.
Nükleer bomba patladı. Ah.
Neden kırmızı yanıyor?
Ah.
Hep o ne?
Ah. Gelmeyecek daha Pumpkin hayatı.